Bütün alanlarında ara eleman diyoruz ama başta bu nitelemede bir eksiklik var. Çünkü bunlar sektörün, sanayinin ana elemanları oluyorlar. Çünkü bütün taşıyıcılar bunlar oluyorlar. Bir makine mühendisinin yanında teknisyen yoksa, makine mühendisinin uygulaması olmadığı zaman bu başarısız bir değer sonuç elde ediliyor. Ben geçen de bir olaya şahit oldum. Bir eczaneye gittiğim zaman orada eczacının kalfası bana bayağı bir şikayette bulundu. Daha önceki çalıştığı eczanede bir ilaç tedarikine geldiği zaman reçetedeki ilacı çıkardığında kalfa, eczacı bunun buzlukta muhafaza edilmesini söylemiş. Halbuki hemen kalfa ilaç kutusunu gösterdiği zaman bunun buz içinde zaten muhafaza edildiğini göstermiş. Yani eczacı daha sattığı, pazarladığı ilacın ne olduğunu bilemiyor. Maalesef üniversite, mezun olduğu üniversiteyi söylemek istemiyorum. Uygulamasız artık dallarda sadece diploma verilerek içleri boş mezunlar yetiştiriliyor. Halbuki biz meslek okullarında ve meslek yüksek okullarında, organize sanayi bölgelerinde, sanayi alanlarında, sektörün ihtiyaç duyduğu alanlarda uygulamalı olarak yetiştirirsek o zaman ülkemize katkı sağlayacağız. Bunun örneğini biz Yalova'da önce 4+1, yani 3 sömestre okulda, 3 dönem okulda 4. sömestrenin uygulama alanlarında geçmesi yönünde uygulama eğitime döndük. Bunun daha ileri götüren OSTİM Meslek Yüksekokulu çok daha ileri merhalelere götürdü. Halihazır uygulamada 3+1 ile başladıkları uygulamayı 2 gün okulda teorik dersleri işlemeyi, 3 günde iş yerlerinde bir fiil çalışarak çırak kalfa değil usta olarak mezun etmenin yolunu buldular. Nitekim 50 bin iş yerinde büyük talep var bu mezunlara. Öğrenci son sınıfa geldiğinde iş yeri olarak ona bir sürü sunulan değişik seçenekler var. Onun için biz bu işi şimdi son zamanlarda Mahmut Özer'in Milli Eğitim Bakanlığı başlığında meslek okullarına önem verdiği şey şimdi gerek Milli Eğitim gerekse YÖK nezdinde YÖK Başkanımız da halihazırda meslek yüksek okullarının daha çok artırılması ve uygun alanlarda açılması, çevre uygun uygulama alanlarının olduğu yerlerde açılması yönünde teşebbüsleri var. İnşallah gerçekleşecek. Böylece ülkemizin Ve sanayi sektörün çok şikayet ettiği, bizim ilerlememiz için, faaliyetlerimizi sürdürebilmemiz için yeterli ehliyetli elemana ihtiyacımız var şeyini bu sefer bu yolla sağlamış olacağız. Ümidimiz fazla. Biz bu bildirileri zaten Akademi Vakfı olarak bizden talep edilen şeyleri, üniversiteden, YÖK'ten ve Milli Eğitim'den talep edilen şeyi bir raporlayarak hazırladığımız raporu onlara sunacağız. İnşallah bir ilerleme ve ülke yönünden faydalı noktalara geleceğimizi umut ediyoruz.
Yani ilk 2009'da başladınız.
Evet.
İlk 2 yılda bir yaptınız. Sonraki süreçte her yıl yapmaya başladınız ve uluslararası bir hal aldı. Tabi bunlar hepsi ihtiyaçtan doğuyor tahmin ediyorum.
Evet. Evet, ihtiyaçtan doğuyor.
Evet, bugün de 4 günlük, bugün ikinci gün tabii, 4 günlük bir sempozyum var.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ben de gördüğüm kadarıyla çok farklı illerden gelen arkadaşlar var. Birçok meslek yüksekokulu'nun müdürünün burada olduğunu görüyorum.
Evet.
Aslında iyi bir ağ da oluşuyor değil mi? Yani bu meslek yüksekokulu arasında
Yani bunun şimdi meslek umuyorsun şu yararı daha var. Her meslek yüksek okulundan değişik öneriler geliyor. İstekler geliyor, talepler geliyor. Bunlar arasında diyalog kurdurma imkanımız oluyor. Yani bir yüksek okuldaki eksikliği diğer bir yüksek okulla telafi ediyoruz.
Yani şey diyebilir miyiz?
Diyaloglar başlıyor, alışveriş başlıyor. Evet.
Aslında bir nevi tecrübelerini paylaşıyorlar ve aralarda da bilgi alışverişi, tecrübe paylaşımı.
Evet. Bilgi alışverişi ve destekleme dönemi de başlıyor. Yani birbirine mesela dün Kosova'dan gelen hocamız sağlık bölümünü geliştiremediklerini söylediler. Cerrahpaşa Sağlık Bilimlerinden gelen hocamıza hemen bunu temas ettirdik. Birbirleriyle irtibata başladılar. Şimdi Cerrahpaşa Sağlık Meslek Yüksekokulu'ndan Kosova'ya meslek başlayacak. Buna benzer çalışmalarımız çok oluyor. Ve bu umuyorsun bu yararı, bir dönemli yararı da bu oluyor.
Yine dikkatimi çeken bir nokta, sahadan uzmanları da gördüm. Yani firma temsilcileri veya Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan gelenler gibi. Bu da aslında okul sanayi işbirliği anlamında son derece önemli tahmin ediyorum.
Şimdi ben her UMİOS toplantısında gelişmiş ülkeleri örnek veriyorum. Almanya, Güney Kore, Avusturya, Japonya bu işlerde çok ileri gitmiş durumdalar. Şimdi Almanya'da müfredat programları beraber hazırlanıyor. Sanayi sektör temsilcileriyle beraber birlikte müfredatı onların talepleri, istekleri doğrultusunda geliştiriliyor ve hatta onlar yönetime de katılma durumları oluyor. Biz de bu yolu açarsak devamlı organik bağları kuracağız sanayi sektörle ve ülkemize yararlı noktalara geleceğimizi ümit ediyoruz.
Bundan sonraki yıllarda yine her devam edecek, her yıl tahmin ediyorum.
Evet, şimdi bundan sonraki yılda daha önce Kosova'da yapmıştık. Çok başarılı oldu. Kosova'da Yalova ile üniversitesiyle irtibat kurduk. Oradan gerek elemanların gerek öğrencilerin eğitimlerini, gelişmelerini sağladık. Bu seneki programımız önümüzdeki yıl 2026'da Makedonya'da yaptık. Çünkü bizim kendi yurdumuz Rumeli'ye tekrar irtibatı kurup onlarla birlikte beraber yürümek durumundayız. Ve şimdi araştırma içinde Makedonya'da uygun bir üniversiteyle anlaşmak üzerindeyiz.
Peki bir sonraki, tabi bu yıl belki geç kaldılar veya artık sonuna doğru, yani 2 gün kaldı, yetişemeyebilirler ama gelecek yıl bu sempozyumu kaçırmamaları için nasıl bir yol izlesinler? Meslek yüksekokulları, bürokratlar, sanayi, bunu daha geniş kitlelere nasıl duyurabiliriz veya bu konulara ilgisi olanlar sizi nasıl, bu sempozyuma nasıl ulaşabilirler?
Şimdi aslında biz sempozyumun son gününde bir gala gecesi tertipliyoruz. Gala gecesinde üniversitelerden, meslek yüksekokullarından adaylar geliyorlar, isteklerini bildiriyorlar. Neden kendi üniversitelerinde yapılacağını ileri sürüyorlar ve böylece genel bir oylamayla onları seçiyoruz ama sanayi sektör temsilcileri açılışta da görüldüğü gibi onlar mutlaka katılım veriyorlar. Hatta onlara da bildiri de sunduruyoruz. Çünkü onlar uygulamadan geldikleri için yaşadıkları güçlükleri, değişimleri, gelişmeleri çok daha rahat ifade ediyorlar. Ve bizim öğrencilerimiz zaten salonlarda görüyorsunuz, öğrenciler tamamen salonları dolduruyor. Çünkü onlar bunları duyarak, işiterek geleceklerini ona göre yönlendirecekler.
Hocam, Profesör Doktor Recep Hayri Eren olarak sizi tebrik ediyorum. Emeklisiniz, kenarda köşede kendi halinizde yaşayabilirsiniz ama siz hala ülkemiz için, vatanımız için, insanlık için neler yapabiliriz diye uğraş veriyorsunuz. Mevlam sağlık, sıhhat, afiyet içinde hayırlı uzun ömürler versin ve bol bol daha güzel faaliyetler yapın inşallah diyorum.
Hüseyin Hocam, şimdi sen bizlerle beraber aynı yolda yürüdük ve aynı mücadeleleri yapıyoruz ve sen devam ediyorsun. Seni kutluyorum. Şimdi aslında ben 2020'ye kadar maalesef 75 yaşında Anadolu'daki devlet üniversitelerinde emeklilik oluyor. 75 yaşında emekli oldum ama sürekli çok hareketli olduğum için bir dakika meşgale lazım. Belki sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Akademi Vakfımız var. Turgut Cansever Hoca ile beraber kurduğumuz Ev ve Şehir Vakfımız var. Ve bir muhafazakar grupla beraber İlim ve İrfan Vakfımız var. Şimdi bu vakıflarda mücadele ederek hem zamanımı değerlendiriyorum hem de çevreye faydalı, insanlığımıza, toplumumuza faydalı olmaya uğraşıyorum. Allah sağlık, afiyet verdikçe devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sempozyumun olmasını diliyorum bundan sonrakilerde.
Teşekkür ederim. Allah sağlık, afiyet versin inşallah cümlemize.
Sağlıcakla kalın efendim.